Masal, biz yarın neyi kutlayacağız?
Doğum günümü Ece, Ece İpek.
Gelecekler. Başka kim gelecek?
İpek şimdi. Artık değil.
Herkes gelecek. Sen çok mutlu olacak mısın?
Ha?
<laughs> Peki, senin bir tane Elsa'lı elbisen vardı. Hani sipariş vermiştik.
Ama ya de.
Onu akşam baba getirecek gelirken, biliyor musun?
Pastamı da ipimi de.
Pastayı yarın. Pastayı yarın ama elbiseni bu akşam baba getirecekmiş gelirken. Gelmiş.
Var Mehmet.
Gelmiş gelmiş.
Var Mehmet.
Gerçekten gelmiş. Akşam getirecekmiş baba, sürpriz.
Ben de demin tabii böyle.
Sen gözlerini kapatacaksın. Baba diyecek ki Masal aç gözlerini. Sürpriz. <laughs>
Ya daha mı da yapacağım?
Gelmiş gelmiş, baba almış. Eve getirecek akşam gelirken.
Ama ya de.
İşte baba da şimdi. Baba getirecek akşam gelirken. Ya teşekkür et babaya.
Çocuklara.